Peygamberlerin, peygam, peygamberimizin veya sahabelerin filmlerde resmedilmesi doğru mudur? Faruk sormuş. Şimdi aslında hepimiz bazen bu figürleri kullanıyoruz. Çok şık olmadı kanatındayım ben. Mesela Çağrı filmi yayınlandığında, yani hazırlandığında El-Ezher'e sorulmuştu o zaman Mısır'dayken El-Ezher'e. Sahabenin resmedilmesi doğru mudur? El-Ezher o zaman fetva vermemişti. Bu nedenle dikkat ederseniz dört halifeyi orada göstermediler. Hazreti Hamza'yı gösterdiler. Doğrusu o bile bizim içimize sinmedi.
En son haber nokta com.
Seyrettik hepimiz. Ama niye içimize sinmedi? Çünkü Hazreti Hamza şimdi ne zaman aklımıza gelirse onun e, rolünü alan Anthony Quinn denilen bir vatandaş vardı. Öldü o da. O aklımıza geliyor. Hiçbiri Hazreti Hamza gibi olamaz. Hazreti Hamza muhteşem bir insan. Mesela peygamberler tarihleri vardır, yayınlanıyor. Peygamber filmleri. Hazreti Yusuf yayınlandı dizi olarak. Açık söyleyeyim. Hepimiz seyrettik ama hiçbirimizin içine sinmedi. Çünkü bir peygamberin resmedilmesi mümkün değil. Hiç kimse onun gibi oynayamaz. Onun gibi güzel olamaz hiçbir insan.
En son haber nokta com.
Hazreti Musa Aleyhisselam, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yabancılar filmlerini çevirdiler. On emir ve değil. Hepsinde aynı endişeyi hep taşıdık. Ne Hazreti Peygamber'in, ne diğer peygamberlerin ve ne sahabenin büyüklerinin, özellikle dört halifenin resmedilmesi, oynat, oynanması, işte gölge gibi görünmesi, ışık gibi görünmesi hiçbiri şık değildir ve hepimiz bunlara dikkat etmek durumundayız. Cenab-ı Allah bizlerin yüreklerimizi temiz kılsın hepimizin inşallah. Hepimizi Allah ve Resulü'nün razı olduğu kullarından eylesin diye ifade etmiş olayım ve
En son haber nokta com.